Arkadaşlar merhaba. Kartları bir güzel arındırarak bir Ağustos ayında eriller ve dişiller olarak hem tarot kartlarından çektim hem de Lenormand'lardan çektim. Sonra eril dişil açılımı da şöyle bir birbirlerine ne konuşacakları da alacağım. Şimdi ilk önce Ağustos'un ilk haftası 4 gün sanırım. O yüzden de 5 hafta sürdüğü için her hafta için şu şekilde birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta, dördüncü hafta ve beşinci hafta açılımları. İlk önce erillerden başlamak istiyorum. İlk hafta çıkan kartlar büyücü, atlı, mektup ve kitap. Burada arkadaşlar daha henüz oluşmamış bir bilgiye sahip olarak bu haber gelerek yola çıkan eril yeteneklerini kullanacak görünüyor. Birinci hafta çok güzel görünüyor. Haftaya iyi başlayacaklar yani Ağustos'un ilk haftasına. İkinci hafta biraz aşk gündemlerinde olacak. Çünkü kupa ikilisi, güneş, yılan ve kamçı çıktı. Burada esasında anlatılan, burada yılanı tutku olarak alacağım ben. Gerçekten de hevesli, tutkulu ruh eşiyle bir hafta geçirecek eriller. Üçüncü hafta para 9, alyans, çapa ve kendisi çıktı erilin. Çok güzel bir fırsat ve tekliflerle gerçekten de çok bereketli bir hafta üçüncü hafta eriller için. Eriller üçüncü hafta gerçekten de yapacaklarıyla bizi şaşırtabilirler. Şöyle ki bir anlaşma, sözleşmeye imza atıp kalıcı bir anlaşma, sözleşme yaparak hem alyans hem çapa için söylüyorum. Çok güzel fırsatları ve ayağına gelen sürprizleri değerlendireceği bir hafta görünüyor üçüncü hafta. Geldik dördüncü haftaya. Kader çarkı, labirent, zambak ve bulutlar çıktı. Öyle bir fırsat ve şans yakalayacak ki eriller dördüncü hafta. Burada bütün kafalarındaki yol ayrımlarını ve bulutları dağıtacak saflıkta ve güzellikte olacak bu. Yakaladıkları fırsat, temiz bir fırsat yakalayacaklar, temiz bir şans yakalayacaklar. Hatta gecikmiş bir şans yakalayacaklar görünüyor. Yalnız 5. haftada şöyle bir şey var. Değnek kralı liderdir. Liderlik özellikleri yüksektir. Burada kule, dişi, erkek ve ev çıktı. Ailesel bir Döngünün tamamen değişeceğini, aile bireyleriyle, bireylerinden biriyle olabilir. Yalnız artık diyalog mu değişir, aşk mı değişir ya da aralarındaki saygı mı değişir? Ama şu an yürüttükleri, ailesel yürüttükleri bir şey bambaşka bir yöne gidecek. Eril'in isteği ve liderliğiyle. Son haftada böyle göründü. Gelelim dişillere. Tabii ki yeni bir başlangıçta seçim yapacak, bir seçim yapacak dişiller. Bu yeni bir başlangıç ve kalıcı bir başlangıç olacak ve bunda gerçekten zafere doğru gidebilecekleri bir hafta. Yani mutlu olabilecekleri, haz duyabilecekleri, tatmin olabilecekleri bu durumdan ve koşuldan bir hafta. İlk hafta. İkinci hafta yalnız kupa 5, yani şöyle kendi içine dönecek, biraz hüzünlü, bilgece düşündüğünde çok büyük bir kabalık yaptığını da düşünebilir. Kendim ettim, kendim buldum haftası esasında dişiller için bu hafta. Yani yaptığı bir şeyden şu an pişmanlık duyacağı bir haftaya girecek. Ama üçüncü haftada şöyle bir şey var. Çok büyük fırsatlar, iletişimi açık tutun dişiller. Çünkü çok güzel finansal fırsatlar, umuttur biliyorsunuz, istektir, dilek kartıdır yıldız kartı. Çok güzel finansal seçeneklerle karşılaşacaklar. Savunma zamanı değil, ayağa kalkıp içine düşme zamanı. Lütfen şu değnek 9 pozisyonundan bir kurtulalım. Saklanma, sığınma, savunma. Çünkü kalkıp adım atabilecek gücünüz ve desteğiniz olacak. Lütfen iletişimi 3. hafta açık tutun. 4. haftada ise yani bazen öyle bir savaşlara girilir ki kaybetmek de var, kazanmak da var. Öyle bir hafta. Ama savaşa girmeyin derim. Saflık temizliktir zambak. Bakın burada da labirentten çıkmasını sağlamıştı. 4. hafta sağlayacaktı erillerin. Aynen burada da 4. haftada zambaklar bir arada. Lütfen bunu odağınızı tamamen bu teklife çevirin. Tamamen bu teklife çevirerek lütfen daha saf, daha temiz, daha dürüst, daha net duygularla yaklaşın. Ama her şeye rağmen bu hafta kazanmak da var, kaybetmek de. Bence siz buradaki gibi iletişimi açık tutun. Çünkü buradaki finansal fırsatlar belki de bu haftaya atlayacak. Son hafta arkadaşlar sevdiğiniz erkekle tabii bu biraz da şeydir, harekettir leylekler. Harekettir, varıştır, fırsattır. Bir şeyi bir yerden bir yere seyahat de olabilir.
Yalnız burada bir yine finansal seçenekler söz konusu. Bazı şeyleri bitirip bazı şeylere, leylek aynı zamanda başlangıçtır. Bir erkeğin desteğiyle bir başlangıç yapıyor olabilirsiniz. Son haftanız bereketli ve iyi gelecek size. Gelelim şu kart atlarına, deste atlarına. Deste atlarında değnek 10, Lenormand'da da süpürge çıktı. Yani siz Ağustos ayında genel tema olarak aldığımızda bütün yüklerinizden kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Gelelim erillerin deste altına. Yine kule çıktı. Bakın burada da kule çıkmıştı. Çok büyük bir değişime girecek. Liderlik yapacak demiştik. Evet, gerçekten de bu değişimi son hafta eriller yaşayacak ki büyük bir, bakın burada da leylek çıktı. Aa, son haftanız çok benzer yahu. Yani burada da yine bir hareket, bir haber, bir teklif, bir fırsat. Çok büyük bir değişimden geçiyorsunuz arkadaşlar ya. Ama çok güzel bir Ağustos geliyor diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir karalım. Bir de aşk hayatımızda Ağustos'ta eriller dişillere ne demek ister? Ailemle senin aranda kalıyorum dedi. Ailem veya çocuklarım bizim birlikteliğimizi onaylamıyor. Şu an onları yenecek güçte olup olmadığımdan emin değilim dedi. Dördüncü hafta bence bunu yenecek. Bir de normal çiftlere çekelim bakalım. Dedi ki senin sayende kendimi sevmeyi öğrendim. Beni sevmekten sakın vazgeçme dedi. Bir de platoniklere çekelim lütfen. Eril dişile ne dedi? Bilmiyorum dedi. Kendimi hazır hissetmediğim hiçbir konuda benden bir şey alamazsın. Beni zorlama dedi platonikler. Evet, gelelim. Madem üçlü ilişkiyle açtı ilk sözü. Buradan da onun için çekelim. Elif, ben sendeyim, sen neredesin dedi. Üçlü ilişkiler. Beraberlikler için ne oldu? Cennet çıktı. Sen benim cennet bahçemsin dedi. Platonikler için seçelim bakalım. Ne dedi? Yansıma dedi. Ben senim, sen bensin. Biz birbirimizin aynasıyız dedi. Yani sen bana bilmiyorum dersen dedi platonikler, ben de sana bilmiyorum derim dedi. Evet arkadaşlar, biraz böyle detaylı açılım yapmak istedim. Yani özetlersek şöyle bir özetleyelim tekrardan istiyorum. Gerçekten önemli bir ay. Herkes çok yorgun çıktı Temmuz'dan. Birinci hafta fırsatları çok iyi değerlendirecek, yetenekleriyle birleştirecek, güzel haberler alacak. Eriller ikinci hafta duygusal ve tutkulu bir hafta geçirecekler. Üçüncü hafta fırsatları değiştirip kalıcı anlaşmalar, sözleşmeler yapabilirler.
Dördüncü hafta labirentlerden kurtulup çok güzel şans elde ettikleri şansı değerlendirip bulutlardan ayrılabilirler, kurtulabilirler. Son haftada çok büyük bir çift olarak olabilir, aile olarak olabilir, herhangi bir konu olarak olabilir. Evsel, ailesel bir konuda çok büyük liderlik yaparak bir değişime gidebilirler dedik. Burada da dişiller için dedik ki ilk hafta seçim haftası, ikinci hafta kendim ettim, kendim bulduğuma düşmeyin lütfen. Bakın baştan uyarıyoruz, ne güzel enerji okuyoruz burada. Biraz kendi kabalaştıklarını fark edecekler. Bir gece düşündüklerinde ben bunu neden yaptım moduna girebilirler. Üçüncü hafta iletişimi açık tutacaklar ve gelen finansal seçenekleri değerlendirecekler. Dördüncü hafta savunma haftası değil, kart uyardı. Saklanma, savunma değil, ayağa kalkma haftası. Çok saf, çok temiz bir tekliflesin. Lütfen pusulanı bu yöne çevir. Belki de çevirecek dişiller. Son haftada bir şey bitiyor, yeni bir şey başlıyor. Bir erkeğin yardımıyla ticari fırsatlar yakalanıyor dedi. Burada da bütün yüklerinden kurtulunuyor dedi. Burada da çok büyük bir değişimle yeni başlangıçlara eriller adım atıyor dedi. Umarım hepimiz için muazzam bir Ağustos ayı olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Olumsuzları bırakın, olumluları alın. Önlemlerinizi alın. Bakın uyarılar da geldi. Önlemlerinizi de alın derim. Hepimize iyi bir Ağustos diliyorum. Hepimize mucizelerin geleceği bir Ağustos diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.